Herkese merhaba, ben Görkem. Bugün sizlerle yepyeni bir Son Games videosu ile karşınızdayım gençler. Bugün de e, gördüğünüz gibi Badlion sonunda ve Oğuz, Oz, Oz, evet, Oz adlı map'teyiz gençler. E, bu map'i fazla bilmiyorum ama şu, abi öleceğim, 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 öleceğim. Iı, ölmek istemiyorum. Okey. Ölmek istemiyorum. Abi ölmek istemiyorum. Gençler durdun, çok garip başlangıç oldu ve ben öleceğim abi. Adam e, kılıç buldu bir yerden ve bana rampage attı, bakalım güzel bir şekilde. Neyse, kurtulduk oradan da ve gençler bugün de e, cidden başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bugün bir e, sürpriz mi diyeyim, konum mu diyeyim, artık ne diyeyim bilmiyorum. Bir isteğim var gençler, bugün bir isteğim var. Gençler bugün şu an e, videoyu ben üç Nisan'da açacağım ve bu üç Nisan gençler, bu üç Nisan benim e, doğum günüm. Ben de bu doğum günü şerefine gençler sizden e, like rekoru bekleyeceğim. Evet, bana bir doğum günü hediye alacaksınız gençler. Yani bunu bir doğum, e, doğum günü hediyesi olarak düşünün. Bugün üç Nisan benim doğum günüm ve gençler sizden artı elli like bekliyorum gençler. Ee, bakalım gelecek mi hiç bilmiyorum ama e, bir dakika bir dakika bir dakika like siktir. Neyse yanalım abi, drop'ta girdim. Olsun, buna değerdim. Ama bizden olan bir şey çıktı. Ölmeyeceğim değil mi? Ana. Korktum lan. Az da ölüyordum bak. Her neyse. Dur bir dakika gençler. Şuradan şöyle güzel. E, parkurumuz da güzeldir bizim. Gençler bugün az önce ne dedim hatırlamadım ama abi çok malım ya. Çünkü gençler gece, yani gece değil de saat on bir buçuk gibi e, bayağı da bir başım ağrıyor açıkçası. Ne dediğimi de bilmiyorum tam. Ama e, video çekmek istiyorum. Sınavlar bitti biliyorsunuz. Ben de bu sınavlardan dolayı e, sizi videosu bırakmak istemiyorum gençler. Gençler doğum günü olduğum için e, sizden like rekoru bekliyorum. Az önce artı elli like dedim galiba. Ama öyle bir şey değil. Her neyse ben iyice saçmaladım gençler ya. Boş ver, ben az önce bir şey demedim gençler. Hiçbir şey demedim. Ay bak abi oyuna drop giriyor. Of of of. Abi oyuna drop giriyor. Abi bu ne? Bu ne? Senin kahrolası bilgisayar. Bakın bakın ya, bakın çıldıracağım çıldıracağım. Çıldıracağım abi, çok manyak drop giriyor ya. Neyse inşallah girmez bir daha. Gençler bugün doğum günü ve sizden e, like rekoru bekliyorum gençler. Artı iki yüz elli like. Aynen artı iki yüz elli like bekliyorum. İnşallah artı iki yüz elli like gelir gençler. Ee, şimdi abi şuradan bir o tier iki abi en sevdiğimden, en sevdiğimden. Tamamdır, şunu da giyelim. Şunu at, şunu giy. Şu da kalsın. Yemeğimiz azmış bayağı. İşte yemek az bayağı. Gerek yok. Teşekkür ederim. Oo, odada bir YouTuber var. Bu kim lan? Bilmiyorum. Aksiyon neymiş? Bay Huysuz. Bilmiyorum. Bayla adı Bay'la başlayan çok kanal var ya. Bay Duygusuz, Bay Bay Haylaz, Bay bilmem çok kişi var öyle. Her neyse. Şimdi gidelim bakalım, adam bulalım. Ben çok uzaklardayım galiba ya. Baksana abi, ta ebesin amına gelmişiz. Hop.
Abi oyun yine drop girdi. Gençler kusura bakmayın eğer oyun drop giriyorsa. Ve ben e, yay, benim yayım niye yok abi? Büyük ihtimalle gördüm, ben almadım ya. Şu an belki ben küfür ediyorsun ama kusura bakmayın gençler. Yayı görmüş olabilirim chestlerde ama almadım galiba. Her neyse bakalım. Her neyse bir ortaya gidelim. Adam gören abi var, çıldıracağım. Ya çıldıracağım ben ya. Abi niye kasıyorsun? Niye kasıyorsun? Kasma. Kasma hadi bakalım. Bu videoda çıkarmam lazım abi. Evet gençler, e, geldim. Şu an gördüğünüz gibi e, texture pack'i değiştirdim. Galiba belki drop e, pack'ten dolayıdır diye e, böyle biraz daha e, yani biraz daha e, F P S arttırabilen, drop yedirmeyen pack'e geçtim gençler. Şimdi bakalım şunu da almış. Bir ortaya gidelim bakalım. Belki orada da adam vardır. Yani inşallah vardır. Böyle boş geçmesini istemiyorum video. Şu biraz atlayalım abi. Tamamdır. Hadi bakalım abi, bak yine drop. Abi ben çıldıracağım ben. Ben sinir krizi geçmiyorum. Böyle, böyle kendimi asmak istiyorum gençler. Lanet olsun bilgisayarım iyi değil. Lanet olsun ben bilgisayarım iyi değil ya. Şunu bir kısmak istiyorum, ne olamaz. Adam kaçıyor galiba. Video diyelim. Ben de video diyelim, bak belki beni e, galiba beni tanıyor yani. Oy, tss. Abi o da e, takılmış. Ne yapalım, ne olak nerede ki? <laughs> Hadi onu bırakalım ya. O da gitsin bakalım. D M D V S. Tamamdır. Şimdi bakalım adamı saldık yani. Adam gitsin. Ee, şuna hop yayla bulduk. Tamamdır abi. Şu bilgisayar drop girmese. Bu arada gençler şunu söyleyeyim. Ee, nedir abi? Tam beş gündür bilgisayara girmiyorum. Bilgisayarı bırakın gençler, Minecraft'a girmiyorum. Çünkü biliyorsunuz sınav haftası. Ve benim de e, sınavlarım e, yeni bitti. Ben de hemen video çekiyorum gençler. Abi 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 abi. Abi gel. Abi gel. Öleceksin. Abi yakarsa ben ölürüm. Abi dur dur dur. Ih. Öl abi.
İşte bu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Abi kestik adamı. Şimdi adamın neyi varmış? Bu varmış, bu varmış. Tamam, şunu giy abi. Şunları birleştirelim. İnşallah adam arkamdan gelmez şu an. Hop, şunu birleştir. Bir dakika abi, tamamdır. Şunu at. Abi güzel. Bayağı bir şeyimiz var. Siz söyleyin. E, bayağı bir dediğim diamond'ımız var yani. Sen de atalım. Şöyle gelsin bakalım. Şunu bir hop yiyelim. E, şimdi gençler ortaya gidelim bakalım. Ortada e, bir kendimize Diamond Sword abi. En güzelini, en sevdiğimden abi. Bir Diamond Sword yapalım kendimize. Hadi bakalım abi. Şimdi e, altı kişi kaldı. iki kişi de ölmesi lazım. Hop abi chestler yenilenmiş. Koş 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 koş. Abi <laughs> gençler ben chestler yenilince gençler böyle e, bana bir heyecan geliyor böyle. Nedenini bilmem ama heyecan geliyor. Abi ben yan ana siktir tuvalet, yanlış yere gidiyorum ben. Lan yanlış yere gidiyorum. Orta nerede? Fuck you bitch. Bir daha gençler ortaya büyük ihtimalle e, buradan gideceğiz bakalım. Ve gençler şu an e, dediğim gibi hani on bir buçukta çekiyorum videoyu. Yani on bir buçuk civarım. Spordan geldim bu arada. Yani dokuzda sporumuz bitiyor. dokuz buçuk on gibi. Duşmuş aldım. Hemen video çekiyorum. Yarın son sınavım var yani. E, yarın da inşallah ya, ya siz bu videoyu ya cuma ya da cumartesi günü izliyor olmalısınız diye tahmin ediyorum abi. Ortaya kimse olmasın. Ortada kimse olmasın abi. Lanet olsun siktir adam var ha. Bizim adam var. Dakshin ne diyorsun? Dakshin ne diyorsun? Abi ben Diamond Sword yapmaya geldim kendime. F M. F M, F M. Adam almış, dağıtmış ya. Takım olalım. Takım olalım bakalım. Adamla da. Ev. Hop tamamdır. Hadi bakalım nerede? Nerede takım var? Şimdi abi adam nerede? Nerede, nerede takım var diyelim. Ha öldü zaten, tamamdır, güzel. Hadi bakalım inşallah e, kasmadan drop yemeden güzel bir oyun olur. Hadi bakalım abi. Hadi bakalım. Şimdi, şimdi, şimdi. Şunu kısa abi. Kısa abi. Hmm. Trakyalı Buba. Buba sen Trakyalı mısın? Dur dur yemek yiyelim bakalım şöyle bir. Dal abi. Ustura Kemal. Uuu. Ölmedi lan şerefsiz. Ana ölmedi.
Vallahi ölmedi. Tamamdır. Ana. Lan sen nasıl öldürürsün onu? Nasıl öldürürsün? Nasıl? G G. Evet gençler. G G'mizi yazalım bakalım böyle. Evet gençler, güzel bir video oldu yani buradan da e, Daxion'a selamünaleyküm diyelim bakalım. Gençler dediğim gibi bugün doğum günü ve sizden like rekoru bekliyorum. İnşallah gelir yani, gelir mi bilmiyorum ama bugün üç Nisan yani siz, siz bu videoyu gençler üç Nisan izliyorsunuz. üç, evet pazar günü izliyorsunuz. üç Nisan pazar gününe geliyor gençler. Sizden like rekoru bekliyorum yani her gören bir like atarsa beni cidden çok mutlu etmiş olursunuz. Sizden böyle yani bunu gençler prim olarak algılamayın. Öncelikle bunu söylüyorum. Yani sizden çok şey istemedim. Sadece like istedim gençler. İnşallah e, beni kırmazsınız. Yani her gören bir like atarsa ve e, güzel bir like sesi gelirse beni cidden çok mutlu edersiniz yani. Hepinizi seviyorum gençler. Adamın dibisiniz ve bay bay.